Aklındaki kişi ile duyman gereken gerçek ne? Hadi bakalım. Sadece takipçilerime niyet aldım. Aklındaki kişi ile duyman gereken gerçek ne? Evet. Beni takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gerçek ne arkadaşlar? Aklınızdaki kişiyle ilgili duyman gereken gerçek ne? Evet arkadaşlar, bu kişi kesinlikle ve kesinlikle arkanızdan iş çevirmiş. Siz, sizinle ilgili gizlediği, sakladığı bazı durumlar var. Bu kart aldatmak, aldatılmak, size karşı yalan söylemek. Bununla ilgili e, sizden sakladığı bir takım gerçekler var. Ve bu kişinin parasal durumları ile ilgili önümüzdeki, yani geçtiğimiz iki ay veya e, bulunduğumuz durumdan itibaren iki ay bir dengesizlik yaşıyor. E, parasal durumları ile ilgili çok ciddi iniş çıkışları var bu kişinin. E, ve gerçekten mantığını kullanan bir karakter bu. Duygularını hiçe sayıyor arkadaşlar. E, tek e, düşüncesi bir zafer kazanmak. Bu sizi de kazanmak olabilir. E, ya da bir şeyleri hırs yapmış olabilir arkadaşlar. E, zoru başarmak istiyor. Ama burada bu kişiye biraz dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü sizinle ilgili yani onunla ilgili duymanız gereken gerçeklerden biri de, bakın burada belki de iki kişi arasında da e, gidip geliyor olabilir. Buna lütfen çok dikkat edin. Duygularını hiçe sayıp mantığıyla hareket eden bir karakter bu. Bilginiz olsun. Bir de şuradan bir kart çekelim. Evet, şu aralar biraz da kabuğuna çekilmiş. Burada zaten biraz da ketumluğu var. E, ve kendini yalnız hissettiği bir dönemde. E, aklınızdaki kişi gerçekten şu an yalnızlık hissediyor. Belki de yaptıklarından pişman olabilir. Evet, çünkü diyor ki sonunu düşünmeden bir yola girdim. Bununla ilgili de işte şu anda biraz kendimi yalnız hissediyorum.